Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok gerçekçi bir silah oyunu tanıtacağım. Bu oyun arkadaşlar Roblox içerisindeki belki en gerçekçi oyun olabilir. Resimden böyle. Ben özel sunucu kurdum. Özel sunucu siz de kurabilirsiniz. Ücretsiz. Yani arkadaşlarınıza özel sunucudan oynayabilirsiniz. Tek başınızaysanız yine tek başınıza da oynayabilirsiniz. Tamam, şimdi güncelleme gelmiş Roblox'un bir güncelleme hemen güncellesin. Girelim sizlerle. Bu sırada ben de sizi bekletmeyeyim. Arkadaşlar güncellememiz geldi. Şu anda oyun açılıyor. Yani yüklenmesi de gerekiyor. Full grafiklerde oynuyorum arkadaşlar ve e, oyun çok gerçekçi. Yani görünce diyeceksiniz ki ben bunu oynamalıyım diyeceksiniz. İnşallah çok fazla görüntüleme olur. Çünkü bunu görüntüleyen herkese yardımcı olmak istiyorum. Güzel bir oyun olarak. Devam edelim. Açılabilirse. Ben bir grafiklere bakayım. Aa, bir saniye. Niye böyle? Roblox'un o ne diyor ya? Heh, geldi. Arkadaşlar, evet. İşte grafiklerimiz. Ama daha henüz silahlar yüklenmedi. Bir de silahların yüklenmesini bekliyorum. Silahlar yüklen... Aa, yüklendi zaten, boşver. Gelin. Bir mavi bir de kırmızı takım var. Normalde önceki ilk girdiğimde burası mavi de A. Şimdi kırmızı A, bir de B takımı mavi olacak muhtemelen. Öyle arkadaşlar. C'ye basarsanız eğiliyorsunuz. C'ye bir daha basarsanız kalkıyorsunuz. Z'ye basarsanız yere yatıyorsunuz. Z'den kalkmak için C'ye basmamız lazım. C'ye basınca merak etmeyin, eğilmede kalmıyorsunuz ama ayakta kalıyorsunuz. Koşarken eğiliyor musunuz onu test edelim. Evet. Koşarken C'ye basarsanız kayıyorsunuz. Atlama sesinde bir, pek bir, bir değişiklik olmamış ama şuradan geçelim. Gördüğünüz gibi yürüme sesleri gayet güzel. Şimdi gelelim asıl konuya. Silahlar. Evet. Böyle bir silahımız var. Çok sesli. O yüzden biraz sesini kısacağım. Sağır olmayın. Hala çok sesli. Arkadaşlar şöyle bir şey dikkatimi çekti benim. Duman çıkıyor silah.
Gördüğünüz gibi aşırı gerçekçi. Aranızda bilenler var mı bilmiyorum ama Call of Duty oyununu biliyorsanız neredeyse onun kadar gerçekçi olabilir yani. Bilmiyorum, galiba Call of Duty ile aynı grafiklere sahip. Ve biliyorsunuz Call of Duty'nin son çıkan oyunu çok gerçekçi. Yani şu oyunun grafiklerine bakın. Tam bir savaş oyunu yani. Savaşı seven biriyseniz bu oyunu oynayabilirsiniz. Ve aynı zamanda grafiklerin de çok güzel olmasını istiyorsanız ve Call of Duty Modern Warfare paralı olduğundan, yani Modern Warfare iki ve rank atladı. Nasıl? Anlamadım, neyse. İşte çok fazla Call of Duty pahalı olduğu için e, gidip de Roblox oynayabiliyorsanız, yani Roblox oynayan bir oyuncuysanız bu oyuna girip bu oyunu oynayabilirsiniz. Yani gayet güzel bir oyun. Web kapı açmak isterdim ama açmak istemedim. Yani web kapı açabiliyorum. Ve bir şey fark ettim. Bizim takım değişmiş. Burası yeşil olan yer değişmiş. Şimdi yer kırmızı geliyor. Bunu aslında arkadaşlarla oynamak lazım. En az iki kişi güzel olur. Çünkü tek kişilik. Neyse biz silahlara bakmaya devam edelim. Ee, mouse'un tekerleğiyle hareket ettirebiliyorsunuz. Silahlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu tabancamız. Şöyle sağ tık yaparsanız zoom yapıyor. Aa, B takımı çıktı. Hadi. Ben A'ya gideceğim. Neyse devam edelim. Üç bıçak, bıçağı böyle tutuyor. Ters tutuyor. Bence bıçak ama bunu yani bedenini böyle saplarmış gibi yapıyor fark ettiyse. Şimdi döndürüyoruz. İkincisini saplarmış gibi yapıyor. Karşınızda bir insanla deneyebilirsiniz ama karakterler bildiğimiz Roblox karakterleri değil. Ben biraz sıkıştım. Karakterler bildiğimiz Roblox karakterleri var ya, hani böyle dandik yürüyen karakterlerdir. İşte onlar gibi değil. Evet. Karakterlerimiz bildiğiniz asker. Yani bayağı gerçekçi bir asker. A, A takımını ele geçiriyoruz. Anladım bu arada oyun amacını. Bakın yukarıda e, şurada A takımını alıyoruz. Ele geçiriyoruz gördüğünüz gibi. Ha, o sırada dördü tanıtayım. dört bir cihaz. Bu cihazı mesela B'ye giderken koyayım. O sırada silahlarımı kullanayım.
Bir saniye hemen gelirim. Geldim arkadaşlar. Tabii sizin için sıfır saniye bir. Şöyle mermilerimizi bitirelim. O sırada siz, ben sizi sıkmayayım. Arkadaşlar geri geldim. Gördüğünüz gibi tabancanın iki mermisi kaldı. Ve burada sıfır, burada da sıfır gördüğünüz gibi. Yani artık mermimiz yok. Buna da geçelim. Bunun da beş mermisi kaldı. Artık bunun da mermisi yok. Şu anda reload yapamıyoruz. Yani mermimizi değiştiremiyoruz. Gördüğünüz bu cihazı geri koyuyoruz. Buradan geliyoruz. F'ye basıyoruz ve evet gördüğünüz gibi. F'ye basınca bir şey öğrendim. Bunu da yapalım. Gördüğünüz gibi ikisi de full mermi artık. Bakın yedi, yani yediden yenilendi. Burada da yirmi. yirmiye yirmi. Yani artık yenilendi mermilerimiz. Bu cihaz bu işe yarıyor ama belirli bir süresi var. Takım arkadaşlarınızla da böyle belirli bir süresi var, onu bilmiyorum. Bu arada fark ettiyseniz ışığa geçelim şöyle. Şurada bakın L tuşunun üstünde eldivenimiz gördüğünüz gibi çıkık. Yani böyle bak kolumu hareket ettiriyor falan. Çok gerçekçi. Sıktığınızda silah falan geri gidiyor. O yüzden sevdim bu oyunu. Yani aşırı gerçekçi. Ve benim sürem varmış. Onu yeni fark ettim. Bakın şurada süremiz varmış. Video çekerken o süre gidiyormuş. Hadi gelelim. Gidelim. B geldik. Burası da B. Gördüğünüz gibi haritaya bakarsanız, o alt köşedeki haritaya bakarsanız B noktası kırmızı. Şu an ele geçiriyoruz. Orası birazdan mavi olacak. Mavi olduğunda ele geçirdiğiniz demektir. Bunu takım arkadaşlarınızla oynarsanız daha güzel olur. Kırmızı takım siz olursunuz. Mavi takım yani tam tersi de olabilir. Siz mavi takım olursunuz. Onlar kırmızı takım olur. Siz takımlar, onun karşı takımın ele geçirmeye çalışırsınız takım şeylerini, arazilerini. O sırada o da sizinkileri ele geçirmeye çalışır. Ve oyunu kazanmaya çalışırsınız. Birbirinizi öldürürsünüz. O yüzden öyle daha güzel. O zaman arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım. Oyunumuzun adı arkadaşlar şöyle size göstereyim. Oyunumuzun adı e, İngilizceye çevireyim. Şuradan. Evet, burada. Rolling Thunder. Zaten başlığa veya açıklamaya koyarım. Yorumlara da yazarım. O zaman arkadaşlar hadi görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.